Buradaki ultraviyole ışıkla beraber diğer kamera modlarına floresan modu eklemişler ve floresan modunu kullanarak bir paranın sahte mi gerçek mi olduğunu görebiliyorsunuz.
Merhaba sevgili Tamindir takipçilerimiz. Bu videoda iki tane konuğum var. Huawei P50 Pro ve P50 Pocket. İki tane efsane telefon arkadaşlar. Gerçekten efsaneler. Birazdan anlatacağım özelliklerini. Kutudan başlamak istiyorum. Şimdi ikisinin de kutusu aynı gördüğünüz gibi. Fakat telefonlar <laughs> hiç de aynı değil arkadaşlar. Ben olsam kutudan başlıyorum. Pocket'ın kutusunu kare şeklinde yapardım ama normal telefon formunda, yani direkt telefon açık olarak koymuşlar içine. Kutularından neler çıkıyor bakacağız hemen. Cep telefonlarının kutu içeriği artık çok önemli. Çünkü adaptör çıkıyor mu çıkmıyor mu heyecanı var. Her iki telefonun içinden de kılıf çıkıyor. Pocket'ın kılıfı bence önemli arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Nasıl takılıyor, nasıl ediliyor? O kısım önemli. Buraya böyle bir yapıştırıcı bölüm mü koymuşlar? Vay, bir dakika bakayım. Evet, yapışkanlı yapmışlar. O yüzden şimdi takmak istemedim ama şöyle takılıyor arkadaşlar. Bunu böyle buradan geçiriyorsunuz. Yapıştırmadan takıyorum. Bunu da böyle geçiriyorsunuz. Telefonun zaten ekranı çok korumaya gerek yok. Düşündüğünüz zaman ekranı zaten içeride kalıyor. Şöyle açıyorsunuz falan. Böyle bir kılıf sistemi yapmışlar. Fena değil. Şıklığını bozmadı. O kısma tasarımda geleceğim ama arkadaşlar her iki telefondan da en önemli olay bu. Şarj aleti ve şarj kablosu çıkıyor. Pocket'ın içinden 40 wattlık bir şarj aleti çıkıyor. Yine P50 Pro'da da kılıf çıkıyor. Şeffaf kılıf koymuşlar. P50 Pro'nun içinden de tam 66 wattlık süper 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 hızlı bir şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Bunlar artık önemli detaylar. O yüzden hiç es geçmemek lazım. Çıkanı var, çıkmayanı var biliyorsunuz. Aynı zamanda Type-C'den şarj oluyor bu cihazlar. Ve cihazlara gelelim. Bu videoda her iki cihazı da aynı anda inceleyeceğim. Biraz böyle karşılaştırma gibi de olacak arkadaşlar. Zaten benzer özellikleri de var cihazların. Öncelikle P50 Pro'dan başlamak istiyorum. P50 Pro bildiğimiz telefon formunda diyelim ve kavisli bir ekrana sahip. Kavisli ekran, yani böyle baktığınız zaman arka görünen bir ekran. Kavisler öyle hafif, yani çok aşırıya kaçmamışlar. Pocket'a baktığımız zaman işler değişiyor arkadaşlar. Burada katlanabilir bir telefon görüyoruz. Katlanabilir telefonlar ikiye ayrılıyor diyebilirim yani. Katlandığında küçülenler, pocket gibi bu şekilde küçülenler. Bir de tam tersi açıldığında tablet gibi büyüyenler var. Daha da büyüyenler var. Bu telefon tam tersi küçülen bir telefon. Ben bu formları daha çok beğeniyorum. Taşıması en azından kolaylaşıyor. Ve yani harika görünüyor. Şöyle baktığınız zaman gerçekten bu telefonun tasarımına çalışılmış, yani çok harika görünüyor. Ağırlıklarına gelelim. Ağırlık da artık önemli çünkü telefonlar büyüdü arkadaşlar. P50 Pro 195 gram ağırlığında ve 8,5 mm kalınlığında. İnceliğinde hatta, çünkü ince bir telefon. Gerçekten ince, güzel bir telefon. Ağırlığı da bu boyutlara göre iyi arkadaşlar. Yani ağırlığı bu boyutta olan telefonların daha fazla oluyor. Yani 220 gramların üzerinde telefonlar var biliyoruz. Fakat biraz daha hafif, 190 gram. Bir 5 gram daha hafif yapmışlar. Ben buna biraz şaşırdım açıkçası. Çünkü bu da büyük bir telefon ama katlanma mekanizması falan da olmasına rağmen 5 gram daha hafif yapmışlar. 7.2 mm kalınlığı var. Daha da ince bir telefon ama bunun iki tane kalınlığı var. Çünkü katladığınızda da bir kalınlık elde ediyorsunuz. Bu şekilde katlandığında da 15.2 mm yapıyor. Gerçekten ideal yani. Ben şöyle elimde göstereyim arkadaşlar size. Hamburger gibi bir şey ya. Çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Bunun bir telefon olduğunu biliyor olmak gerçekten güzel. Biraz nostaljik bir havası da var ama şöyle.
Böyle bir <laughs> olayları çok güzel. Şimdi burada menteşe tasarımını değiştirmiş Huawei. Biraz daha geliştirmiş. Dolayısıyla bu durum tasarıma da yansımış. Tamamen düz duran bir tasarım elde etmeyi başarmışlar. Önceki nesilde biraz eğiklik vardı kapanma mekanizmasından dolayı ama bu mekanizmayı geliştirip arkadaşlar kapattığınızda tamamen düz duruyor. Bu düz durması da ona gerçekten bayağı estetik bir görünüm kazandırıyor. Çok iyi yani obje olarak çok iyi duruyor. Menteşe sistemine bayağı çalışmışlar. Bu arada tam böyle açtığınız zaman da kendini otomatikmen kilitliyor falan, tam düz duruyor. Yani açık olduğunda da tam düz duruyor. Kapattığınızda da şu şekilde tam düz duruyor. Gerçekten güzel, kaliteli bir sistem yapmışlar. Bayağı da bir testlerden vesaire geçirmişler. Huawei bu sisteme gayet güveniyor arkadaşlar. Arka tasarıma baktığınız zaman P50 Pro böyle parlak bir yüzeye sahip. Burada Huawei ve Leica logosunu görüyoruz. Leica işbirliğiyle yapılıyor biliyorsunuz Huawei'nin kameraları. P50 Pro'nun arka tarafındaki kamera dizilimi dual matrix kamera dizilimi. Yani burada iki tane kamera yuvası var aslında arkadaşlar. Bir tarafta 3 tane, diğer aşağı tarafta da bir tane kamerayı görüyoruz. Lazer sensörü, mikrofon artık ve led ışığı görüyoruz. Arka tarafı tamamen artık bir kamera cennetine dönmüş durumda. Şık da duran bir tasarım var. Bana sorarsanız bu kadar kamerayı konumlandırmak da çok kolay değil. Yani burada 4 tane kamera, led ışıklar, lazerler, mikrofonlar yerleştirmesi bence çok kolay değil ama bir şekilde Huawei bunu başarmış. P50 Pocket'ın arka tarafında ise Matrix kamera sistemi var. Burada dörtlü bir yuvarlak görüyor. Yani iki tane yine yuvarlak var ama üst tarafta 3 tane kamera, bir tane de led ışık ve ultraviyole ışık sistemi var. Aşağı tarafta da bir tane ekran var, 1.04 inç. Baktığınız zaman benzer tasarımlara sahip ama bu biraz daha bana sorarsanız tatlı duruyor, bilmiyorum. Şöyle baktığınız zaman ekranın orada olması çok tatlı görünüyor. Ekran konularına tekrar değineceğim arkadaşlar. Tasarımları bu şekilde cihazların. Ekran demişken hemen ekranlara da girelim. Telefon dediğiniz zaman ekran, yani elinde tuttuğun ekran oluyor. P50 Pro 6.6 inç, Pocket ise 6.9 inç. Biraz daha büyük bir ekranı var Pocket'ın. Kendisi zaten küçüldüğü için büyük bir ekran koymayı başarmışlar. Pro 2700'e 1228 çözünürlüğe sahip. Pocket ise 1790'a 1188 piksel çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda her iki ekranda 120 Hz ve PPI değerleri de çok benzer. Yani Pro'nun 450 PPI, Pocket'ın da 442 PPI olduğunu görüyoruz. Bu da işte yakından baktığınızda piksellerin görünmediği anlamına geliyor. Yüksek yoğunluklu, piksel yoğunlukları çok yüksek. Böyle mis gibi ekranlar arkadaşlar. Renk konusu da çok önemli. Her iki cihazda DCI P3 renk gamutunu destekliyor. Olabildiğince doğru ve gerçek renkler demek. Yani 1.07 milyar renkten bahsediyoruz. Hani gerçekten ciddi rakamlar bunlar. Güzel profesyonel ekranlar var. Bu ekranlar aynı zamanda da OLED biliyorsunuz. OLED ekranların keyfi bambaşka. Siyahlar tam siyah vesaire, artık biliyorsunuz bunları. P50 Pro'nun ekranında bir de ekrana gizli bir parmak izi sensörü var. Bunu da artık ekran özelliklerinden saymak gerekiyor arkadaşlar. P50 Pocket'ın ekranı ile ilgili şöyle bir şey var. Burada bir flex ekran var arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani şöyle katlandığında da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada bir kat izi oluşuyor. Onu merak edeceksinizdir. Şöyle söyleyeyim. Ekran açıkken ve karşıdan bakıyorken bu kat izini görmeniz çok zor. Ama böyle yanlardan falan bakınca hafif de olsa görünüyor. Ama Önceki nesillere göre baktığınız zaman bayağı yol kat etmişler. Ama işte bu telefonun da havası o zaten yani. Ekranı var ve ekranı bez gibi bir şey yani. <laughs> Düşündüğünüz zaman katlanıyor, yamuluyor falan. Hani çok enteresan bir şey. Gerçekten şaşırtıcı bir teknoloji arkadaşlar. O işte teknolojik bir gelişme yani. Çok ince bir yüzeyde mükemmel bir görüntü kalitesi sunuyorsun ve bu katlanabiliyor, ezilip büzülebiliyor falan. Bu telefonda zaten aslına bakarsanız olay o. Bir de bu. Çok güzel bir şekilde katlanıp kapanıyor. Gelelim kameralara. Kameralar en önemli konu. Ve Huawei bu konuda çığır açmış durumda. Gerçekten kameralar çok iyi. Leica işbirliğiyle hazırlıyorlar. Yazılımları, dizilimleri artık Leica'nın deneyim ve tecrübelerinden faydalanıyorlar. P50 Pro'dan başlamak istiyorum. Burada 4 tane kamera görüyoruz artık. Bir tane 50 megapiksellik ana kameramız var. F1.8 diyaframa sahip ve OIS desteği var. True Chroma kamera dediğimiz ana kamera. Harika bir kamera. Onun dışında 40 megapiksellik f1.6 bir de siyah beyaz kameramız var. Siyah beyaz kamera ne işe yarar derseniz, siyah beyaz fotoğraf da çekebiliyorsunuz ama işte Leica'nın katkısını orada görüyoruz. O siyah beyazdan elde edilen kontrastı, veriyi, detayları renkli fotoğrafla beraber yapay zeka ile birleştirip bize renkli fotoğrafları daha iyi sunabiliyorlar. Bu kamera sayesinde renkli fotoğraf performansımız da artıyor aslında. 13 megapiksellik f2.2 ultra geniş kameramız da var. Ultra geniş kamera harika bir şey arkadaşlar. Cebinizde bir GoPro taşıyor gibisiniz. Gayet iyi. Aynı zamanda bu kamerada makro desteği de var. Makro fotoğraf çekmek çok keyiflidir. Benim için en azından öyle. Mutlaka deneyin. Makro fotoğraflar çekin. Muazzam makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bir de 64 megapiksellik telefoto kamerası var. Bu kamera bize 10x zoom'u sağlayan kamera. F3.5 ve OIS desteği de var. Ya bu kamera inanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok uzaktaki yazıları vesaire size görünür kılabiliyor. Yani her zaman ihtiyacımızın olabileceği bir şey değil açıkçası. Yani bu kadar zoom yapmaya gerek duymayabilirsiniz. Ama bir manzara fotoğrafı çekerken bir yerdeki yazıyı okumak istediğinizde falan gerçekten uzaklara yakın ediyor, öyle söyleyeyim. İnanılmaz bir kamera. Hani deneyimlemesi güzel. Ben bugüne kadar hiç bu kadar yüksek zoomlara çıkan kameraları denememiştim telefonlarda. 10x zoom yapabiliyor ama yazılımla beraber de ve yapay zeka desteğiyle beraber de 100x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Yani 100x zoom biraz abartı aslında ama dediğim gibi uzakları yakın ediyor. Baktığınız zaman bir yerde işinize yarayabilir. Bu ne ya deyip çöpe atacağınız bir teknoloji değil. Çok ileri bir teknoloji. Yani bu kadar ince bir yapının içinde bu kadar optik sığdırmak, o sensörü oraya koymak falan bir başarı arkadaşlar ve çok iyi çalışıyor. Yani elinizde tuttuğunuz zaman OIS ile beraber zoom yaptığınızda titremediğini görüyorsunuz. Normalde o kadar 100x zoom yaptığınızda yani görüntüyü tutturamamanız lazım ama gerçekten Huawei sol tarafta bir küçük ön izleme ekranı da çıkarıyor ve bir ön izleme ile beraber çok rahat bir şekilde zoom yapabiliyorsunuz. 50 megapiksellik ana kameranın fotoğrafları inanılmaz güzel fotoğraflar çekiyor. Telefon genel anlamda zaten çok güzel fotoğraflar çekiyor arkadaşlar ve DxOMark'ta da şu an en yüksek puana sahip telefon. Fotoğrafları eleştirmek zor. 3 tane lensiniz var. 3 tane lens arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Portre fotoğrafları yine çok güzel çekiyor. Portre fotoğraf çekmek ayrıca keyifli, çok iyi kırpıyor. Bence alan derinliğini vesaire de çok iyi ayarlıyor. Yine burada Leica'nın katkısını görüyoruz portre fotoğraflarda. Odaklaması İnanılmaz hızlı lazer odaklama sistemine sahip bu kameralar. Aynı zamanda video yetenekleri de çok iyi. 4K 60 kare videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda 30 karedeyken yine lensler arasında hızlı bir şekilde geçiş de yapabiliyorsunuz. Video kalitesi vesaire genel olarak çok iyi ama beni şaşırtan bir şey, OIS dışında yapay zeka destekli bir titreşim engelleme sistemi de getirmişler. Gerçekten elinize alıp yürüyorsunuz ve gimbal varmış gibi görüntüler sunabiliyor size. Yani titreşim engelleme konusunda çok başarılı iş çıkarmışlar. Ben bu kameralarda en çok da ona şaşırdım. Çok iyi bir titreşim engelleme stabilizasyon sistemi geliştirmişler. Yani 10x zoom kamerayı kullandığınızda da geniş açı kamerayı kullandığınızda da görüntüler akıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel iş çıkarmışlar. Makro çekim demişken fotoğrafta aynı şekilde makro videolar da çekebilirsiniz ve makro video çekmek daha da keyifli bir şeydir açıkçası. Hani makro videoları gördüğünüzde etkileniyorsunuz gerçekten. Güzel videolar çıkarabilirsiniz. Bu telefonla güzel vakit geçirebilirsiniz bu konuda. Kamerayla çektiğim örnek fotoğrafları, videoları aralarda koyuyorum arkadaşlar. Videodan çok anlaşılmaz ama gerçekten fotoğrafların ve videoların kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Güzel iş çıkarmışlar. Aynı zamanda ön kamerasına değineceğim P50 Pro'nun. Ön kamerası 13 megapiksel f2.4 ama güzel bir özellik otofokus var. Otofokus olduğu için yakınlaştığınızda vesaire de yüzünüz her zaman net çıkıyor. Güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel videolar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda açısı da çok geniş ve videosunu da bu şekilde
göstermek istedim. Direkt kıyaslayalım böyle bir ortamda nasıl diye. Ve şöyle yüzünüze yaklaştırdığınızda <laughs> otomatik olarak otofokus devreye giriyor ve netliyor. Ve 4K 60 kare video çekebiliyorsunuz arkadaşlar.
P30 Pro'nun kameraları böyle. Kameraları deneyimlemek lazım. Bir yerde mutlaka deneyimleyin. Çok güzel. Sizi çok tatmin eden sonuçlar veriyor arkadaşlar. Yani bu telefonun kamerasına bir saatlik video yapılır, öyle söyleyeyim. Özellikle kamera menüsünde diğer seçeneklerine girdiğiniz zaman inanılmaz kamera modları var. Çok yaratıcı modlar var. Yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebileceğiniz modlar var. İşte alacak arkadaşlar buralara girip kurcalayabilir. Eğer isterseniz Huawei P50 Pro'nun çünkü kamera yetenekleri çok iyi. Sadece kamera odaklı bir video da hazırlayabilirim. Eğer isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bir bakalım. Ben çok inceledim, çok etkilendim ama aktarması böyle bir saat falan alır, öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim Pocket'a. Pocket'ın kamera özelliklerinde çok enteresan özellikler var arkadaşlar. Şimdi ona geleceğim. Birincisi şu kameralardan bir bahsedeyim. Ana kamerası 40 megapiksel f1.8 True Chroma kamerası var. Bir tane de ultra geniş açılı kamerası var. Ultra geniş açılı kamera P50 Pro ile aynı. 13 megapiksel f2.2 ve bir de 32 megapiksellik Ultra Spectrum 1.8 kamerası var arkadaşlar. Bu kamerada işte sizin çektiğiniz fotoğrafların keskinliğini, kalitesini vesaire arttıran kamera. Onun dışında burada çok enteresan özellikler var. Birincisi burada bir ekran var. Ekrandan kendinizi görebiliyorsunuz ve selfie'lerinizi aslında ana kamerayla 40 megapiksellik ana kamerayla selfie çekebiliyorsunuz. Ya da buradan çift tıklayarak hemen geniş açıya geçebilir ve geniş açıyla fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Direkt buradaki kamerayla bunu yapabiliyor olmak harika bir şey. Elinizde küçücük bir şey tutuyorsunuz. Telefona bile benzemiyor. Şöyle baktığınız zaman şöyle baksanıza. Ya tatlı bir şey tutuyorsunuz ve direkt hani buradan fotoğrafınızı vesaire çekebiliyorsunuz. Bu açılardan çok iyi geliştirilmiş. Onun için buraya çok enteresan bir özellik eklemişler. Ultraviyole bir ışık var arkadaşlar burada ve ultraviyole ışıkla beraber ve aşağıdaki ekranla beraber cilt analizi yapabiliyorsunuz. Yüzünüz ne kadar güneşe karşı korunaklı değil onu görebiliyorsunuz. Ama daha da güzeli var. Buradaki ultraviyole ışıkla beraber diğer kamera modlarına floresan modu eklemişler ve floresan modunu kullanarak bir paranın sahte mi gerçek mi olduğunu görebiliyorsunuz. Paraların içinde biliyorsunuz gizli notlar oluyor. İşte paranın değeri yazıyor. Küçük noktalar oluyor falan. Böyle bir gizli detaylar oluyor. Bunu ultraviyole kamerayla beraber görebiliyorsunuz. Enteresan olmuş arkadaşlar. Aslında yani burada Huawei biraz cilde vesaire yoğunlaşmış ama paraların sahte mi gerçek mi olduğunu gösteren telefon olarak da pazarlayabilirsiniz. Gerçekten paraya tuttuğunuz zaman sahte mi değil mi çat diye görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ultraviyole floresan modunda enteresan güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ultraviyole ışığın yansımasıyla oluşan fotoğraflar güzel. Şimdi özetine geçtim. Kameraların performanslarına gelecek olursak yine 4K 60 kare videolar çekebiliyoruz. Fotoğrafları yine güzel, yine inanılmaz. Yine portre fotoğrafları vesaire çok iyi. Şimdi ön kamerasından bahsedeyim. 10.7 megapiksel yine 4K video çekebilen ön kamera var. Ama ön kameraya çok ihtiyacınız yok. Yani birisiyle görüntülü konuşurken ihtiyacınız var. Orada da o megapikseller falan çok önemli değil açıkçası. Ama ön kamerada bu sefer otofokus yok ama şöyle bir şey var. Bunu kapattığınız zaman zaten ön kameranız burada. Çünkü burada bir ışık var ve ana kamerayı ön kamera olarak kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu kamerayı sadece toplantılarda, görüşmelerde kullanacaksınız. Onun dışında arka kamerayı kullanacaksınız. Emin olun böyle kullanmak daha keyifli oluyor. Aynı zamanda ekrana da biraz değineyim. 10.04 inç bu ekran ve bu ekranı kişiselleştirebiliyoruz arkadaşlar. İçerisine işte hava durumunu vesaire koyabiliyoruz. Hava durumunu vesaire buradan hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi buraya kadar anlattıklarım gündüz performanslarıydı. Gerçekten her iki telefonda 4K videolar çekebiliyor. Güzel fotoğraflar, güzel portreler çekebiliyor. İşte P50 Pro çok uzağa netlik atabiliyor. Pocket UV ışığıyla beraber enteresan fotoğraflar çekmenize yarayabiliyor vesaire. Gece performansları nasıl derseniz, gece fotoğraf çekmek her 3 kamerayla da her 4 kamerayla da gerçekten muazzam. Çok iyi gece fotoğrafları çekebiliyorsunuz. P50 Pro'nun gece performansı çok iyi. Biraz tutuyorsunuz. Sadece elinizi tutup biraz beklemeniz yeterli. O sırada ışığı alıyor ve çok iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Gece fotoğrafları etkileyici. Şu an siz de görüyorsunuz. P50 Pocket da aynı şekilde. Her ikisi de aynı yapay zeka yazılımı kullandığı için arkadaşlar çok iyi sonuçlar çıkarıyor. Biraz artık gece fotoğrafları sensörün vesaire biraz ötesinde yazılımla da ilgili ve Huawei burada çok iyi çıkarmış. Her iki telefonda geniş açısında da ana kamerasında da harika gece fotoğraflar çekebiliyorlar. Ve yine her iki telefonda harika gece video çekebiliyorlar. Bana sorarsanız stabilizasyon sisteminin gece çalışması biraz daha zordur. Biraz böyle hayalet efektleri oluşmaya başlar. Çünkü gece enstantane daha da düştüğü için titreşim engelleme, yazılımsal titreşim engelleme daha zor çalışan bir sistem ama yine görüyorum ki yani P50 Pro çok iyi video çekiyor. Bakıyorum Pocket'a, o da iyi video çekiyor. Zaten dediğim gibi örnek videoları koyuyorum. O sırada siz de fikir edinebilirsiniz. Ben beğendim. Yani bu cihazlar kamera açısından kullanıcısını çok iyi tatmin edecek güzel cihazlar arkadaşlar. Alırsanız memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Şimdi performansa gelelim. Performansla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü her iki cihazda da Snapdragon 888 4G var. Zaten hani son nesil güzel işlemciler var arkadaşlar. Oyun oynatıyormuşum mu bunu hiç girmeye gerek yok. Muazzam güzel bir performans deneyimi var. Her iki cihazda 8 GB belleğe sahip ve 256 GB da hafızaya sahipler. Performansla beraber bataryaya da değinmek istiyorum. P50 Pro'nun 4360 mAh'lik bir bataryası var arkadaşlar ama 66 Watt hızlı şarj var. Aynı zamanda 50 Watt da kablosuz şarjı var. Yani 50 Watt'lık kablosuz şarj cihazı aldığınız zaman çok hızlı bir şekilde kablosuz şarj olabiliyor bu cihaz. Gerçekten düşündüğünüz zaman bayağı iyi değerler yani. Biz 5 Watt'lar 10 Watt'ları konuşurken 15 Watt oldu derken Adamlar 50 wattlık kablosuz hızlı şarjla beraber bu cihazları şarj edebiliyorlar. Pocket'ın da 4000 miliamperlik bir pili var ve 40 wattta şarj olabiliyor. Yine bu da çok hızlı bir şekilde şarj olabilen bir telefon. Güzel, muazzam özellikler bunlar arkadaşlar. Şimdi Huawei telefonların bir diğer artısı da bir ekosisteme sahip olması. Şu anda bu cihazların içinde EMUI ya da MUI işletim sistemi var. Bununla beraber Huawei'nin kendi ekosistemi var. Yani ekosistem nedir? Saatin var, kulaklığın var, okey, ama bilgisayarın var, tabletin var, yani telefonun var, katlanabilen telefonun var, işte tablet PC'leri var. Düşündüğünüz zaman artık yani her şeyleri var. Dolayısıyla bu cihazlar kendi aralarında bir ekosistem oluşturuyor ve birbirleri konuşabiliyorlar. Yani bu telefonda şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Device Plus diye bir özellik var. Ben bu telefonda çektiğim fotoğrafı bu cihazlar eğer yan yanaysa ve benim accountlarım açıksa, yani ikisinde de Huawei'nin accountları açıksa çok enteresan bir şey oluyor. Size anlık göstermek istiyorum. Bakın galeriye giriyorum. P50 Pro'dan galeriye girdim. Albümlere giriyorum ve şurada diğer cihazları görüyorsunuz. Direkt canlı canlı göstermek istedim. Diğer cihazlara bastığınız zaman burada benim Pocket'ı görüyorsunuz. Pocket'a bir giriyorum. Pocket'ın albümlerini görüyorsunuz ve Pocket'ta çektiğim fotoğraflar şu an burada. Bu verileri anlık olarak buradan alıyor. Şu an bu telefonu kapatsam ulaşamıyorsunuz. Yani direkt telefon buna bağlanıyor. Yani böyle birbirine dosya göndereyim, atayım edeyimle uğraşmana bile gerek yok. Hani öyle bir mantık kurmuşlar. Ki normalde bunu paylaş deyip zaten herhangi bir Huawei cihazdan paylaş deyip diğer Huawei cihazı, bilgisayar olur, tablet olur, direkt gönderebiliyorsunuz. Paylaş deyip çok hızlı bir şekilde Wi-Fi desteğiyle beraber dosyalarınızı gönderebiliyorsunuz. Video, fotoğraf veya aklınıza ne geliyorsa paylaşabiliyorsunuz. Hani böyle güzel ekosisteme sahip bir firma. İşte ekranları paylaşabiliyorsunuz vesaire. Ben her Huawei incelemesinde bunlara değiniyorum. Bu cihazların bu şekilde çalışıyor olması da gerçekten efsane arkadaşlar. Şu Device Plus özelliğine bayılıyorum. Yani bir şey göndermene gerek yok. Zaten o cihaz açıksa zaten o sırada direkt bağlanıp ulaşabiliyor falan. Harika detaylar bunlar arkadaşlar. Ya hayatı kolaylaştıran, hayata dokunan şeyler. O açıdan güzel yani. Buna eleştirecek çok bir şey yok. Aynı zamanda işte ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Buradan basıyorsun tak diye telefon ekranı tablete gidiyor falan. Böyle güzel detaylar bunlar. Gerçekten hayatı kolaylaştıran detaylar arkadaşlar. Bunlar işte sizi iyi hissettiren şeyler. Yani hayattaki verimliliğinizi arttıran şeyler. Böyle detaylar benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda Huawei'nin cloud sistemi de var. Yine bu cihazlar arasında bir cloud sistemi kullanıp cloud'a yedekleyebilirsiniz. Cloud'a yedeklenen, anında yedeklenen fotoğraf ve videolarınızı yine cloud'dan görebiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar arkadaşlar. Şimdi gelelim sonuca ve fiyatlara. P50 Pro 19.000 TL, P50 Pocket da 28.000 TL. Bu telefon biraz özel bir telefon. O yüzden pahalı arkadaşlar. Gerçekten bunu böyle katlanabiliyor olması falan size farklı bir hava katıyor. Yani biraz farklı olalım dediğiniz zaman aslında bu gibi telefonlara yöneliyorsunuz. Yoksa özellik bakımından P50 Pro da zaten çok yeterli, çok iyi. İşte biraz özel bir telefon olduğu için fiyatı da biraz özel oluyor. Çünkü sonuçta burada çok bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir arge görüyorsunuz. Fiyatları bu şekilde ama Huawei'nin enteresan kampanyaları var arkadaşlar. Şu anda mesela sitesine girdiğiniz zaman linklerini de koyacağım ben. İşte P50 Pro alırsan FreeBuds Pro hediye geliyor. Onun dışında App Gallery kuponu geliyor. 1 yıllık ücretsiz Blue TV. 6 aylık ekran garantisi alabiliyorsunuz. Uzatılmış garantiyi indirime sokuyorlar vesaire. Bu tarz kampanyaları da var. Linkini koyuyorum. Bakarsınız. İlla ki almayı düşünenler vardır. Şu sıralar bu tarz kampanyalar olduğu zaman biraz daha avantajlı olabiliyor. Onun dışında pahalı telefonlar ama ben P50 Pro'nun kampanyalarla beraber baktığınız zaman fiyatına, kamera özelliklerine baktığınız zaman çok iyi bir telefon olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Telefonlarla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya mutlaka yazın. İnceleme bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı hiç unutmayın. Bizi sosyal medyada mutlaka takip edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.